Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunu atacağız. Heyecanlıyız. Ama biraz saçma videolar var.
Evet, çok saçma.
Bir şekilde ilerlemeye çalışacağız. Abone olursanız seviniriz. Like atın, bir şeyler yapın da yolumuzu bulalım. <laughs>
Öyle bir şeyler.
Hoşçakalın. Lan. Lan. Zort. Zor.
All I know is that
Böyle geçmeyelim yani, anladın mı? Zombi olduktan sonra.
Time to go.
Ne yapıyorsun?
Nasıl, güzel mi?
Nice.
Evet. Kanalımızın birinci videosuna devam ediyoruz şu anda bugün. Ben ayakkabı aldım kendime. Diğer hafta Özge'yi de alacağız değil mi?
Aynen.
Zort.
And you smell so sweet, like fresh picked daisies. Call me Dahmer, 'cause your heart's so tasty. And I watched you break like glass you shattered. I said it's my mistake. I make things harder, so I tried my best to shut my